Herkese merhabalar, ben Bora. Bugün biraz daha farklı videoyla karşınızdayım. Bu kanalı kurduğumdan beri çektiğim diğer videolara pek benzemiyor. Bu bir oyun videosu değil, bu bir server tanıtımı. Bu benim bir arkadaşım, sevdiğim bir arkadaşım. Yıllardır tanıdım. Bu onun serverı.
İsim vermeyelim.
Aynen.
Aranıyoruz zaten. Nickname'imle kalayım.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Aklınızda böyle kalsın. K-Crypt.
Şey, Kuaku'da.
İşte. Spawn'ı gösterirsem yukarıdan. Hatta şöyle F1 alayım böyle. Güzel görünsün böyle. Tam panoramik görünsün.
Ha, daha zevkli oluyor hakikaten hep. Arkadaşlar kısa bir özet geçeyim.
Böyle.
Bora serverda zaten tam yetkiye sahip builder olduğuna bakmayın. Tam yetkili bir arkadaşımız. Yani zaten dediği gibi uzun yıllardır, kaç yıl oldu? 10 yıl oldu neredeyse.
Oldu.
10 yıl
Boru değil.
boru değil yani. O kadar uzun zamandır tanışıyoruz. Yani 10 yıldır da görüşüyoruz yani. Bazı adamlar olur 5 yıl sonra bir daha görüşmez.
Aynen. Görüşüyoruz 10 yıldır.
Ve aynen.
Yakın bir arkadaşım bayağı.
Spawn'a özet geçersek arkadaşlar.
Laf etmeyin, banlarım direkt.
<laughs> Anlarım ben.
<laughs>
Ban yetkisi normal builder'lar gibi değil işte. Sınırsız yetkisi var. Spawn'da o kuyu gibi bir bölümde server'ın genel şeyleri yazıyor.
Kuralları yazıyor.
Kuralları yazıyor. Zaten girince bakarsınız hani burada çok kayda değer bir şey yok.
Aynen. Gösteriyorum şöyle ben dışarıyı bu arada.
Server'ın %97'si kendi yapımız. Yani, işte
Aynen. Şu an gördüğünüz bu kale ki içi falan da bayağı dolu. Göstereyim şöyle.
kale oradan olsun, bir de buraya kocaman bir Türk bayrağı yapacaktık ama ona açıkçası yemedi biraz yani ayarlayamadık. Tam böyle yamuk yumuk da yapmak istemedik.
Böyle bayağı kale yapılmış yani. Öyle bomboş bir küp değil.
Hani mesela Türk bayrağı da yapacaktık ama dediğim gibi hani yamuk bir Türk bayrağı yapmaktansa yapmayalım dedik.
Mantıklı olmuş.
Bizde öyle bir düşünce var. Diğer yandan server'ın iç kodlamasına gelirsek
Gayet sağlam.
yaklaşık 50 plugin civarında bir plugin var. 50'yi geçti belki de. Son zamanlarda ekleme yaptık ve her
Ve onlar da kendileri yapmışlar.
ya pluginler kendi kodumuz. Hani
İnternetten yükleme değil yani. Diğer serverlara kıyaslarsak eğer.
aynen bir plugin paketi alıp da atayım hemen açayım işte ne bileyim. Şey de var, Nitrado'da paylaşılan paketler var. Adam atıyor <laughs> plugin paketini. Plugin paketinde MCTR falan yazıyor. Yani
Aynen abi, o ne?
MCTR reklamını falan yapıyor. Adamın server halbuki bambaşka bir şey yani. Çok saçma geliyor bana açıkçası. Kendi serverında kendi plugin paketi en azından al editle yani. Neyse.
Aynen yani.
Evet.
Neyse, spawn böyle. Spawn'da durmaya pek gerek yok.
Tamam.
Çünkü zaten spam yani pek kalmıyorsun sonuçta.
Aynen. Şöyle bir warp menümüz var. Warp menüsüne geç istersen.
Aynen, warp menümüz gayet güzeldir.
<laughs> Çok güzeldir. <laughs> Uğraştık bu warp menüsü için. Bu sizi diğer
Bildiğiniz Hypixel gibi Türkçe.
aynen Hypixel gibi bir olay yaptık.
Orman var. Orman efsane. Birazdan gideceğiz.
Ormana gideceğiz. İlk öncelikle markete bir geçmeyelim.
Aynen, market hazır değil.
Bir ham maddeye geçelim ufaktan. Bir bakalım ham madde nasılmış.
Ama senin böyle bir girişi var.
Böyle tatlı bir girişi var. Buraya su da eklemiş bizim arkadaşlar.
Burası aslında yerin altında bir yer. Böyle, aynen spawn'ın dibinde.
Yerin altında spawn'un da yakınlarında,
Çıkmıştım yukarı.
yani çıkışında zaten burayı siz kazamayacaksınız ama ya burasına özel BG'ler uyguladık. Bir de şöyle bir olay var arkadaşlar. Her kazıldığında 5 dakikada bir burası sıfır.
Yenileniyor.
Bir de en aşağıda bile olsanız buraya geri ışınlıyor size.
Yukarı ışınlıyor.
Ölmüyorsunuz da falan, onları ayarladık.
Kömür belki kaldırılabilir.
Evet, kömür kaldırılabilir. Zaten server beta'da sürekli patchliyoruz.
Aynen.
Sürekli yani oyuncular fark etmiyor ama mesela ben oyunda görmüyorum ama genelde AFK olurum. Şeylerle uğraşırım falan. Pluginlerle böyle sürekli.
Mesela şeyde kaldırılabilir taşlar.
Taşları da belki kaldırırız. Onun yerine odun modun belki.
Aynen, odun damaklı olur. Mesela bence şey yeterli. Lapis odun yeterli yani. Bu ikisi pek gerekli değil. Taş pek kömür.
Bak sizin de yorumlara göre, giren oyuncuların yorumlarına da göre bakarız.
Aynen.
VIP sistemi var. Kit bölümünden de aynı şekilde.
Aynen. Kitler de güzeldir gayet.
Kit bölümünden de istediğiniz kiti bu arada zaten size bir gösterme amaçlı olmazsa bir çek bir kit.
Bu başlangıç kiti.
Başlangıç kiti bile size zaten oyuna rahat bir başlangıç için yani Protection 1 vermiştik sanırsam. Ben onun enchantlarını öyle mi ayarlamıştım?
Bakayım hemen.
Protection 1 falan çekmiştik biz o enchantları. Tabi VIP, Mega VIP ve Ultra VIP gittik.
Onlar biraz fena.
Kitlerin de tabii ki de güçleri de ciddi artışlar var. Öyle bir kit menümüz de var basitçe. Daha ne diyeyim hani böyle kendiniz arayacağınız adminlerin peşinden koşturacağınız abi biz VIP olmuştuk kiti verir misin falan diye. Hem size zarar hem adminler meşgul olur diye böyle bir düzenlemeye gittik. Onun dışında yine bir warp menüsünden bence başyapıt olan ormana bir geçelim abi. <laughs> Ben çok güzel.
Aynen. Orman güzel. Yani yeri de güzel.
Yani ama şurada bir resim koyuyorum her seferinde gidiyor, ona bir bakacağım, orada bir sıkıntı var galiba. Ormanda çıktınız mı bir daha geri gidiş yok. Ve PvP koruması var serverda. Hani bazılarının işine gelmeyecek ama mesela birine saldırdığınızda belli bir süre hiçbir şekilde kaçamazsınız ya da oyundan çıkamazsınız. Çıksanız da itemleriniz düşer.
Aynen.
Orman böyle çok uzakta, haritanın diğer ucu diyebileceğimiz bir uzaklıkta.
Evet, bayağı uzakmış.
Ve
<laughs> Bu 4000 blok yazıyor. <laughs> 4000x var.
yani iyi uzak yani bayağı, çünkü dağları denizleri aşmıştık biz buraya gelirken.
Uzak bayağı.
İşte
Böyle gayet güzel bir yer. Ağaçları bol. Yakında plains var.
yani tabii ama
Aslında şeyin de çevresi bayağı güzel. Aslında Spawn'ın da çevresi bayağı güzel. Öyle demeyin yani.
evet. Çevresi iyi ama spawn'da belli bir yere kadar VG var tabii ki.
Aynen. Gördünüz işte o beyaz yünler var ya.
Aynen.
Onlar VG.
Beyaz yün çektik oraya ama işte yani yumuşak çeksen ne var geçecek? Yere paralel çeksek ne olacak? Kayı gibi çeksek ne olacak?
Aynen.
Yani çok da umursamadık açıkçası orayı. Hile serbest ama şöyle serbest. Çaktırmazsan serbest. Çaktırırsan banlanırsın. <laughs> Olay bu. Yani her zaman öyle. Kopya lan mesaj.
<laughs> Arkadaşım <laughs> mesaj sesi böyle.
Çok cix bir mesaj sesi var. Ha bir de ormanı da gördük. Şöyle bir warp'a gidelim kısaca. Yine oradan bir bar yapalım olmazsa.
Aynen.
Bir bar yapmak lazım.
Mekanımız güzeldir arkadaşlar.
Yani mekan iyi bizde. Mekan bol. Güncelliyoruz mesela. Ben hiç bar yapan bir server görmemiştim. <laughs> Hani ilk geldi.
Böyle güzel bir yer böyle.
Bir de şöyle olay var.
Suların altında.
Aynen. Burası da şeye yakın, ormana yakın. Ama neresi olduğunu ben de bilmiyorum açıkçası. Bizim buraya Altay adminimiz yaptı. İyi yaptı.
Gayet güzel böyle. Tavan falan.
Bize de söyleme. Bir de şöyle bir olay var.
Buraya yukarıdan girebiliyor adminler.
Aynen. Buradan size çeşitli pot servisleri <laughs> yapılacak. Pot vereceğiz. Yani yapacak bir şey yok. İçki yok serverda. Yapamıyoruz. Bir de sandalyelere oturabiliyorsunuz. Öyle bir olay da ayarladık size.
Aynen.
Sandalyeye sağ tık attığında oturuyorsun. Böyle bir mekan tasarladık. Gecenin 2.30'unda yaptık bu mekanı. Hani
Sonra bir de üstünde şeyle kalkabiliyorsunuz. Shift'le kalkabiliyorsunuz.
aynen tabii. Bir de şeyi ayarlayacağım. Bu sandalyeye oturduğumda canım dolacak. Onu da sonradan ayarlayacağım. Belki şu an oluyordur ama ben o
Ve sevdiğim bir yer daha var. Hapishane.
hapishane. Hapishaneye giderken yalnız Enchant'a git. Enchant'a git. Bir basitçe hemen oradan hapise geçmek kolay. Yakın Enchant.
Yok, aynen ben burada uçacağım. Şöyle buradan yükseliyoruz.
Hapise git.
Şurada bir nehir gibi bir yer olacak. Aynen bu taraftaydı o. Tahta köprünün sağ tarafında. Zaten bir şey gördünüz.
Neredesin ya?
Üstündeyim ben, seni görüyorum.
Ha, üstüne çıkmış. Ben bakıyorum ya. Hapishane Minecraft fiziğiyle hazırlandı. <laughs> Enteresan bir mekan oldu bence. Çünkü bak yani şuna bak, böyle bir şey <laughs> olabilir mi abi? Yukarıdan su akıyor, aşağı iniyor.
Burada yaklaşık
Allah kurtarsın.
normal basit bir jail cezası 10 dakika kadar burada kalmak. Tabi aynı şekilde o cezayı moderatörler, adminler, admin atıyor muydu hatırlamıyorum da moderatör ve builder'lar atabilir jail'a.
Atıyor.
Aynı zamanda kick yetkileri falan da var.
Aynen.
Onları genelde Bora zaten bakacak o işlere. Genel anlamıyla tanıyorsunuz zaten hepiniz. Bir sıkıntı olursa Bora'ya yazın. Halleder. En kötü bana yazın. En kötü Altay'a yazarsınız. Net bu. Server'ın teknik özelliklerine gelirsek azıcık ufakça bilgi vereyim. Yaklaşık 3 GB RAM'i var ki bunu yakın zamanda 8 GB'a çıkartacağız. Sıkıntı yapmayın. Kasma gibi bir lüksü yok zaten. 4 çekirdek Intel i5 işlemciye bağlı. Bütün işlemci neredeyse server kullanıyor.
Aynen.
3 GB da bir RAM'e sahip, 1600 MHz yaklaşık hızı.
Bu önemli arkadaşlar, şu yazan tabelada.
Evet, buraya düştüm mü çıkamazsın abi. Spawn falan çekmen lazım. Umarım da içeride çekiliyordur. Yoksa bir tane rehbere ya da moda başvuracaksınız, adam sizi çıkaracak. Sanırım rehberlerde jail atabiliyordu. Yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen.
Önemli bir yere daha değineyim. Server'a yetkili alımı sürekli açık. Yani herhangi bir yetkiye, herhangi bir ne diyeyim ona? Ne deniyor lan ona?
Ha, bu arada burada gördüğünüz yapı bizim yaptığımız bir yapı değil.
Bir oyuncunun şu an server beta testte olduğu için hani peki henüz daha açılmadı.
Aynen. Aynen. Yapıldı yani bu.
Yani size tabii ki IP'yi vereceğiz. Girip test edin, hatta bize bug'ları bildirirseniz ben yine onu pluginlerden düzeltirim. Çünkü sonuçta biz yaptık. Bir hata çıkacaktır mutlaka. Onun dışında dediğim gibi server'ın koruması da server trafiği de aynı şekilde bizim yazılım ekibi tarafından izleniyor. Yazılım ekibi kim derseniz ben bir de iki arkadaş daha var. Onlar Minecraft'la ilgilenmiyorlar ama server'ın trafiğini izliyorlar. Herhangi bir DDoS saldırısı gördüğümüzde zaten yani
Karşılık misliyle.
o adam mesela bize diyelim 20 megabit DDoS attı. Biz 20 gigabit atıyoruz. Sonra bakalım.
<laughs>
<laughs> Yani öyle mevzular var. Aynı şekilde böyle iş şeylere ilgisi olan pluginlere ya da ne bileyim DDoS falandır, nedir, program kodlamadır, bize başvursun, konuşalım. Öğretiriz yani. Dert değil.
Hatta şurada göstereyim onu. Yani şu an böyle mal mal dolaşmıyorum etrafta. Göstereyim hatta yazanı. Şurada yazıyordu.
<laughs> Şuradan şuraya yazmıştım. Neticede
Server'a <laughs> yapılan olası saldırı <laughs> misliyle geri yapılır.
bir gülecük var. Yani server kısacası bu yani. Çok da uzatmanın bir alemi.
Aynen.
Şuraya ben bir oturayım.
Henüz tam değil ama olacak.
Ya bir marketimiz kaldı aslında bakarsan tam olarak. Faction'lar var. Klan kurup birbirinize savaşabilirsiniz.
Tabii bizim klanımız ayrı. Yani bizim sadece ekipte olan arkadaşların bulunduğu klan var. O hiçbir şekilde oyunculara savaş açmayacak.
Aynen.
Adalet açısından. Gördüğünüz şu panolara çeşitli bilgilendirmeler yapacağız. Kırmızı panolara. Başka da bir şey yok hani açıkçası. Olası bu yani.
Aynen bu. Şu anlık bu. Ama daha da gelecek.
Yaklaşık tabii 20 kişilik bir şu anlık kapasitemiz var. Tabii ki bu öyle kalmayacak. Yani server dediğim gibi tamamen benim üstüme, benim bilgisayarım üstüne. 20 kişiyi doldurduğumuz anda bunun kapasitesini 50'ye çıkaracağım. Hemen 8 basacağım.
Aynen. Ben de bu arada spawn'ı göstereyim. Güzel bir yapı ya.
Bora nedense çok beğendi spawn'u. Biz hatta beğenmedik hani falan olmadı bu gibisinden.
Oldu oğlum. Niye olmamış?
Bizim Altay beğenmedi. Hani daha büyük bir şey yapalım abi.
Warp Enchant'ı göstereyim. Bir dakika, bunun girişi nerede? Heh, buradaymış.
İlk başta biz de demiştik abi hazır map falan mı alsak falan gibisinden. Ben dedim abi hazır olmasın.
Aynen, çok iyi etmişsin.
Yani oturduk yaptık açıkçası. Bir haftadır uğraşıyoruz. Bora da yurt dışındaydı.
Aynen.
Onu da bekledik bir gelsin, o da bir baksın diye. Çünkü biliyorsunuz doğayını bu işin. Yani adam her serverda oynamış, her şeyi bilen bir arkadaş. Redstone mesela. Birkaç düzenek yapacağız onunla da birazdan. Server ek olarak. Dediğim gibi bekliyoruz. Ben bu mümkün olduğunca serverda oyuncu olduğumda online olmaya çalışıyorum. Aynı şekilde diğer adminler de öyle. Bir de şu bilgiyi vereyim. Moderatör dışında admin ve yazılımcılar ve builder'lar da aynı şekilde bizim ekipten, Kuaku'dan. O yüzden hiçbir şekilde zaten sıkıntı çıkmaz. Yani hepsi aynı eşit değerde rütbede. Yani mesela bir yazılımcı ile bir builder aynı yetkiye sahip. Yani onun için mesela serverda admin yok, aa ben çıkayım sonra gelirim falan, işte benim işim vardı admin'e demeyin.
Aynen.
Herhangi bir üst mertebe insan aynı yetkiye sahip olduğu için rahatsız edebilirsiniz.
<laughs>
Mesela builder sadece build'den sorumlu değil, aynı şekilde gelip ne bileyim çeşitli sıkıntılara, mesela bir plugin'de arıza var, gidip builder düzeltebilir yani onu. Hepsi gerekli bilgiye de sahip. Mesela adminler de aynı şekilde. Moderatörlerin hepsi bizden değil. Onu söyleyeyim. Moderatörlerin hatta dışarıdan mod alımı yapacağız yani. Çünkü moderatörlerin tam olarak bizden olmasa da olur yani o kadar.
Aynen.
Dediğim gibi server'a adam alımı sürekli açık.
Sadece başvurmanız yetiyor. Biz değerlendiriyoruz onu.
Gördüğünüz gibi market
Henüz yapılıyor ve market kesinlikle tipsiz olduğunu söylemem lazım.
bomboş.
Bunu bizim arkadaşlar hazırlamışlar.
Değişecek bu. Yani siz server'a geldiğinizde bu burada olmaz.
Aynen. Ya burada olur da bu olmaz. Hani bu bizim eski Warp Mob'du.
Aynen, bu olmaz.
Biz mob'u buraya yapmayı beceremeyince burayı markete <laughs> çevirdik. Öyle bir olayı da var. Spawn gibi zaten. Tabii yine siz burayı kazanacaksınız. Warp yazarak gireceksiniz. Biz onların hepsini ayarlayacağız.
Aynen.
İstediğiniz pluginleri falan da tekrardan biz ekleyip çeşitli düzenlemeleri yapacağız. Onu da söyleyeyim de. Hani bu plugin yok falan demeyin.
Aynen.
Yazın bize.
Mesela server'a şey gelebilir, bosslar gelebilir server'a.
Gelecek o. Üstünde çalışacağım onun birazdan. Video bittikten sonra bir IP yayınlarız. Videonun editi falan. Bora halledecek tabii onları.
Aynen.
Video yüklenecek. Sonra ben o sırada zaten video yüklendiğinde büyük bir ihtimalle biz bossları getirmiş oluruz.
Aynen. Neyse arkadaşlar, bu kadar yeter sanırım. Hala izliyorsanız eğer.
Bu kadarı kafi.
Aynen, hala izliyorsanız eğer. Çünkü genelde sonuna kadar pek bakılmaz videolara. Neyse, takipte kalın. Beğenmeyi unutmayın ve tabii ki henüz abone değilseniz kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.